Eh, sonunda kendi canına kıydı. Üzülemiyorum bile. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ne tuhaf değil mi?
Ben adı geçtiğinde bile hala ürperiyorum.
Benim dükkana gitmem lazım. Müjgan ablanın yardıma ihtiyacı vardır.
Ben de geliyorum Ömer. Kadıncağıza bir faydam dokunur belki. Siz de oğlanın başını bekleyin.
Tamam, görüşürüz.
Selam söyleyin.
Tamam.
Söylerim.
Ben de oğluma bir bakayım.
2 dakika dur, birlikte bakarız. Hala kırgın mısın bana?
Yo, ben de sen bana kırgınsın sanıyordum.
Kırgın falan değilim. Nereden çıkardın bunu?
Can'ı bulamayınca seni suçladım. Sana patladım.
Ama haklıydın. Can'ı bana emanet ettin. Ben kalktım Ömer'e gittim. Oradan da yangına. Sizi yalnız bıraktım. Her şeye rağmen beni kabul ettin. Seni çok seviyorum Filiz. Yanımda olduğun için şükrediyorum.
Şu an için bile hepsine değer.
Halasının balı, kaymağı bu. Yerim ben seni, yerim. Yerim ben seni. Aman da aman, aman.
Nasılmış benim aslan oğlum? Ha? Nasılmış koçum? Hı?
Hadi siz baş başa kalın da ben de balımın çamaşırlarını asayım.
Aslan oğlum benim. Hı.
Sen çok şanslısın biliyor musun? Sevgi dolu bir ailen var.
Evet. Oo, bu cicilerle çok yakışıklı oldunuz Can Bey. He?
Benim oğlum zaten yakışıklı.
Kime çekmiş? Babasına çekmiş.
Nasıl yani, hiç mi payım yok?
Olmaz mı güzel karım benim? Emlakçı aradı. Tam istediğimiz gibi bir ev varmış. Gidip bakalım mı?
Tamam bakalım. Değil mi?
Ne?
Değil mi oğluşum ha?
Acıktın mı sen?
Yılmaz, bu ev mi yoksa?
Evet canım.
Bahçe çok güzel. Mutlaka tutalım, çok beğendim.
Nasıl buldun?
Çok güzel. Aydınlık, ferah.
Ufak bir tadilat istiyor ama.
En güneşli oda canın olsun.
Oldu. Hiç bizi düşünen yok.
Kıskanç.
Hepsini hallederiz. Sevdiysen burayı senin için saray yavrusu yaparım.
40, 41. Ay çocuklar, tuzu koydum değil mi suya?
En başta koymuştunuz.
Tuz ne işe yarıyor anne? Kokmasın diye mi?
Dalga geçme Yılmaz. Şu süzgeci ver hele.
Al.
Hadi bakalım.
Bismillah. 40 aşağı oğlum yukarı. 40 aşağı oğlum yukarı. 40 aşağı oğlum yukarı.
Mualla Hanım, bir saat oldu neredeyse. Çocuk donacak suyun içinde.
Adet böyle Handan Hanım.
Bir şey olmaz anneciğim. Hava çok sıcak zaten.
Oo.
Ne gerek vardı bu kadar seremoniye?
Allah analı babalı büyütsün.
Hadi bakalım gel.
Gel bakalım anneye.
40'ı çıktı madem, şimdi 40 uçurmaya bir eve götürmemiz lazım. Fahriye bana gelsinler dediydi.
E hadi o zaman halaya gidiyoruz.
Önce senin de bu suyla yıkanman lazım kızım.
Tamam.
Ver bana canım. Hoppala.
Anne, sen de geliyorsun değil mi?
Yok kızım, ben gelmeyeyim. Gördüğüm adetler bana yeter. Daha fazlasını kaldıramam.
Peki. O zaman ben 2 dakikaya kadar gelirim.
Tamam kızım.
Nerede kaldın oğlum ya? Hiç gelmeyeceksin zannettik.
İş güç anca bitti oğlum.
Neyse hadi ama başlayalım artık değil mi anne?
Evet, hadi başlayalım.
Filiz kızım, iyi dinle bak. Şeker ve tuz torunumun ağzının tadı bozulmasın diye. Sonra bir baş soğan acı görmesin, güzel yaşasın diye. 3 tane yumurta da soyunu sürdürebilsin diye. Bu un da yavrumuz uzun ömürlü olsun diye. Sakalları ağarana kadar yaşar. Torun torba sahibi bir dede olur inşallah.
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 Bebişimizin kırkını da uçurduk böylece.
Hayırlı olsun.
Çok güzeldi. Hepsi çok anlamlı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.